Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders ile karşınızdayım. Bu dersimizde ifa konusuna devam ediyoruz. Para borçlarında ifa. Para ekonomik açıdan bakıldığında malların değiş tokuş edilmesine yarayan trampa katalizörü bir hesap birimidir. Para aynı zamanda bir ödeme aracıdır. Para sayesinde işlem hayatı kolaylaşmıştır. Para bir yatırım aracı olup bireylerin tasarruf yapmasına da yarar. Hukuki açıdan para borcu nitelik itibariyle bir verme borcudur. Paranın çeşit borçlarının bir özel türü olduğu görüşünün yanı sıra onun parça borcu, çeşit borcu ayrımının dışında değer sağlama borcu şeklinde ifade edilebilecek üçüncü bir borç türü olduğu da savunulmaktadır. Hangi görüş benimsenirse benimsensin, çeşit borçlarına ilişkin bazı kurallar para borçları hakkında uygulanmaz. Türk Borçlar Kanunu 86. maddesi gibi. Kira, satış, eser, ücretli vekalet sözleşmesi gibi birçok sözleşmede para taraflardan birinin borcunu oluşturur. Para, borçlunun kusuruyla hiç veya gereği gibi ifa edilmemiş edimlerin de yerini alır. Türk Borçlar Kanunu madde 99 hükmüne göre konusu para olan borç ülke parasıyla ödenir. Ülke parası dışında başka bir para birimiyle ödeme yapılması kararlaştırılmışsa sözleşmede aynen ödeme veya bu anlama gelen bir ifade bulunmadıkça borç ödeme günündeki rayiç üzerinden ülke parasıyla ödenir. Ülke parası dışında başka bir para birimiyle belirlenmiş ve sözleşmede aynen ödeme veya bu anlama gelen bir ifade bulunmadıkça borcun ödeme gününde ödenmemesi üzerine alacaklı bu alacağını aynen veya vade ya da fiili ödeme günündeki rayiç üzerinden ülke parasıyla ödenmesini isteyebilir. Ülke parasıyla ödeme. Türk Borçlar Kanunu madde 99 para borçlarının ülke parasıyla ödeneceğini düzenlemiştir. Ülke parasının ne olduğu ise kanunda tanımlanmamıştır. Para bir devletin egemenlik haklarını temsil eden unsurlardan biridir. Türk Borçlar Kanunu'nun ülke parasından kastettiği para birimi doğal olarak Türk lirasıdır. 1211 sayılı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Kanunu madde 1'e göre Türkiye'de banknot ihracı münhasıran Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na aittir. Banknotlar sınırsız ödeme kabiliyetine haiz olmasına rağmen günlük dilde bozuk para olarak adlandırılan madeni paralar 1264 sayılı Madeni, Ufaklık ve Hatıra Para Bastırılması hakkında kanunun 3. maddesi gereğince yetkili merci tarafından ilan edilecek sınırlar dahilinde ödeme aracı olarak kullanılabilir. Değeri para cinsinden olan bir borç kural olarak tedavülde bulunan Türk lirası ile ödenir. Alacaklı kendisine yapılan yabancı parayla ödeme teklifini kabul etmek zorunda değildir. Gene alacaklı para yerine çek, bono vesaire para yerine ödeme aracı olarak kullanılan kıymetli evrakı veya elektronik fon transferini ya da altın, gümüş vesaire kıymetli madeni de kabule mecbur değildir.
Yabancı para üzerinden borçlanma. Türk Borçlar Kanunu madde 99 fıkra 2 hükmünden bireylerin borç ilişkilerinde mutlak surette ülke parası üzerinden borçlanma zorunluluğu bulunmadığı, tarafların sözleşmede yabancı para üzerinden borçlanabileceği açıkça anlaşılmaktadır. Türk Borçlar Kanunu madde 99 fıkra 2 hükmüne göre taraflar sözleşmede aynen ödeme veya bu anlama gelen bir ifade kullanmamış ise borç ödeme günündeki rayiç üzerinden ülke parası ile ödenir. Sözleşmede aynen ödeme veya bu anlama gelen bir ifade bulunmuyorsa borçlu efektif olarak yani fiilen yabancı parayla ödemeye mecbur tutulamaz. Alıcı A ile satıcı B 2500 dolar karşılığında Nikon marka D810 model fotoğraf makinesi satışı konusunda anlaşıyorlar. Sözleşmede başkaca herhangi bir düzenlemeye yer verilmiyorsa A satış bedelini ya efektif olarak ya da ödeme günündeki rayiç üzerinden Türk lirası olarak ödeyebilir. Sözleşmede ödemenin banka hesabına yapılacağı belirtilerek banka hesabı olarak dolar cinsinden mevduat hesabı bildirilmişse bu kayıt aynen ödeme anlamına gelir ve borçlu satış bedelini dolar cinsinden ödediği takdirde borcu sona erer. Sözleşmede ödemenin yapılacağı banka hesabı olarak Türk lirası mevduat hesabı yazılıysa gene aynı şekilde ödeme günündeki rayiç üzerinden Türk lirası olarak ödeme yapılacaktır. Ancak bu halde alıcının aynen yabancı para olarak ödemesinin mümkün olup olmayacağı sözleşme hükmünün yorumuyla belli olacaktır. Taraflar mutlak surette ödemenin banka hesabına yapılmasını amaçlamış iseler bu halde ödemenin sadece Türk lirası ile yapılacağı yönünde bir anlaşma bulunduğu sonucuna ulaşılır. Banka hesabı sadece bir alternatif olarak sunulmuş ise alıcı A aynen yabancı para ödeyerek de borcundan kurtulabilir. Ödeme günündeki raiçten ne anlaşılmalıdır? Döviz alış veya satış kuru mu yoksa efektif alış veya satış kuru mu? Bu konuda 3 farklı görüş bulunmaktadır. Bir görüşe göre efektif kur, bir başka görüşe göre ise döviz kuru esas alınmalıdır. Bir üçüncü görüş ise ayrım yapmakta, nakit dışı ödemelerde döviz kuru, nakit ödemelerde ise efektif kuru esas almaktadır. Efektif veya döviz hangi kur tercih edilirse edilsin, alacaklının zarara uğramaması için satış kuru esas alınmalıdır. Borçlunun Türk Borçlar Kanunu madde 96'daki koşullarla erken ifa hakkını kullandığı durumlarda da erken ifa günündeki kur esas alınmalıdır. Alacaklının vadeyi beklemekte rayiç artışına yönelik haklı bir beklentisi var ise esasen TBK madde 96 uyarınca erken ifa hakkı bulunmadığı görüşü kendi içinde tutarlı olmakla birlikte döviz artışı beklentisinin haklı bir beklenti sayılıp sayılmayacağına tereddütle yaklaşılması gerektiği gibi kur artışı beklentisi olan alacaklının erken ifa günü tahsil ettiği tutarı dövize çevirebileceği de gözden uzak tutulmamalıdır.
Türk Borçlar Kanunu madde 99 fıkra 2 taraflara yabancı para borcu üzerinden sözleşme yapma imkanı vermekle birlikte Türk parasının kıymetini koruma kanunu kapsamında alınan tedbirlerle yabancı parayla borçlanmalara belirli sınırlamalar getirilebilir. Bu hallerde getirilen sınırlamalar dikkate alınmalıdır. Aynen ödeme şartı içermeyen yalın yabancı para borcu vadesinde ödenmediğinde, yani borçlu temerrüde düştüğünde artık inisiyatif alacaklıya geçer. Alacaklının seçimine göre ya aynen ödeme veya vade ya da fiili ödeme günündeki rayiç üzerinden ödenmekle borç sona erer. İfasında temerrüde düşülmüş yalın yabancı para borcunun alacaklısının yapacağı tercih borçluyu bağlar. Alacaklının daha yüksek kur olan vade günündeki kuru talep etmesi halinde borçlu aynen ödeme yaparak borcundan kurtulamaz. Kanun burada alacaklıya aşkın zarara ilişkin Türk Borçlar Kanunu madde 122 hükmüne dayanma zorunda kalmaksızın kur farkından doğan zararların giderilmesi imkanı sağlamayı amaçlamıştır. Yabancı para üzerinden borçlanmada aynen ödeme veya bu anlama gelen bir ifade kullanılmışsa alacaklı sadece aynen ödeme talep edebilir. Buna efektif yabancı para borcu ya da gerçek yabancı para borcu denir. Aynen ödeme dışındaki talep borçluyu bağlamaz. Gene borçlu da sadece borcunu yabancı parayla ödeyerek borcundan kurtulabilir. Borçlunun borcunu yabancı paranın karşılığı ülke parasıyla ödeme önerisini alacaklı kabul etmek zorunda değildir. Efektif yabancı para borcunda borçlu temerrüde düşmüş ise bu durumda aynen ifayı talebe hakkı olan alacaklının dilerse vade veya fiili ödeme günündeki rayice göre Türk lirası üzerinden kendisine ödeme yapılmasını isteyebileceği, sözleşmede öngörülen yabancı paranın vadeden sonra değer kaybetmesi halinde alacaklının vade veya fiili ödeme gününde kurun hangisi daha yüksek ise o kur üzerinden ifasını isteyebileceği öğretide de savunulmaktadır. Kanaatimizce yabancı para borcunun efektif olarak ifasının kararlaştırıldığı bir borç ilişkisinde alacaklının vade veya fiili ödeme günündeki kur ile ödeme yapılmasını talebe hakkı yoktur. O sadece borçlunun temerrüdünün kendisine tanıdığı hakları talep edebilecektir. Türk Borçlar Kanunu madde 99 fıkra 3 hükmü alacaklıya yabancı para borcunun aynen ödenmesi hakkını tanıdığından dolayı mahkemeler yabancı para üzerinden hüküm kurabilirler. Ancak emredici mahiyetteki İcra İflas Kanunu madde 58 fıkra 2 bent 3 hükmü gereği icra takibi Türk lirası üzerinden yürütülebilecektir. Yabancı para borcunun icra takibinin hangi aşamasında Türk lirasına çevrileceği konusunda iki görüş bulunmaktadır. Bir görüşe göre icra takibine geçildiği anda dönüşüm sağlanmalıdır. Diğer görüşe göre ise icra memurunun parayı ödeyeceği son gün dönüşüm tarihi olarak esas alınmalıdır.
Para değerindeki değişikliklere karşı önlemler. Günümüz itibariyle para altın karşılığı basılmamaktadır. Para itibari değer ifade etmekte olup zaman içerisinde paranın alım gücü değişiklik gösterebilmektedir. Sözleşmenin yapıldığı tarih ile para borcunun ifa edileceği tarih arasında geçecek sürede paranın değerindeki değişimden olumsuz etkilenmemek adına tarafların çeşitli yollara başvurdukları görülmektedir. Şimdi bunlardan bazılarını inceleyelim. Altın değeri kaydı. Sözleşmede Türk lirası ile yapılacak ödeme miktar olarak belirlenmeyip, belirli bir miktar ya da sayıda altının ederi kadar para ödenmesi kararlaştırıldığında altın değeri kaydı söz konusudur. Örneğin 10 gram altın ya da 5 adet çeyrek altın karşılığı Türk lirası borçlanıldığında altın değeri üzerinden borçlanılmıştır. Bu halde kararlaştırılan miktar ya da sayıda altının ödeme günündeki değeri karşılığı para ödenir. Altın değeri kaydı ve altınla ödeme farklı şeylerdir. Altın değeri kaydı kararlaştırıldığında borç para borcudur. Ödenecek para tutarı altının ödeme günündeki değeri kadardır. Oysa altın ile borçlanmada borçlanılan şey altının kendisidir. Yani eşya olarak altın borçlanılmıştır. 10 adet Cumhuriyet altını borçlanan kişi bizzat 10 adet Cumhuriyet altını teslim ettiğinde borcu sona erer. Satış bedelinin 10 adet Cumhuriyet altını karşılığı Türk lirası olarak kararlaştırıldığı durumda borcun konusu altın değil paradır. Belirtilen sayıda altının değeri karşılığı Türk lirası ödenmekle borç sona erer. Altın borcu ifa edilmediği takdirde alacaklı borca konu sayı ya da ağırlıktaki altınların kendisine teslimi için aynen ifa davası açabilir. Mahkeme aynen ifaya karar verdiğinde ilamın icrası aşamasında borçlunun elinde altın var ise ondan alınıp alacaklıya teslim edilir. Borçlunun elinde altın bulunmadığı takdirde İcra İflas Kanunu madde 24 gereğince altının değeri kadar para icra yoluyla elde edilerek alacaklıya ödenir. Yabancı para değeri kaydı. Yabancı para değeri kaydında borç Türk lirası borcudur. Borcun miktarı sabit olmayıp yabancı paraya endekslenmiştir. Örneğin kira bedelinin 1000 Amerikan doları karşılığı Türk lirası olduğu bir sözleşmede kira bedelinin sözleşmede belirlenen ödeme günündeki USD kuru karşılığı Türk lirası olarak ödenmesinde yabancı para kaydı söz konusudur. Yabancı para değeri kaydında yabancı para borcu söz konusu değildir. Borcun konusu ülke parasıdır. Ancak taraflar borcu bir yabancı para birimine sabitlemişlerdir. Tarafların yabancı para kaydını kabul etmelerindeki amaç ile yalın yabancı para borcu belirlemelerindeki saik aynıdır. Bu nedenle yabancı para kaydının kararlaştırıldığı bir borcun ifasında temerrüt oluştuğu takdirde yalın yabancı para borçlarına ilişkin Türk Borçlar Kanunu madde 99 hükmünün kıyasen uygulanabileceği kanaatindeyiz.
Endekse göre ayarlama kaydı. Burada da borç Türk lirası borcudur. Ancak ödenecek tutar sabit değildir. Borcun tutarı belirli bir endeksteki değişime göre belirlenir. Örneğin bir hizmet sözleşmesinde işçiye ödenecek olan ücret geçim endeksine bağlanmış ise bu endeksteki artış doğrudan ücrete yansıtılır. Eshelle mobil, değişen basamak denilen bu sistem özellikle toplu iş sözleşmelerinde uygulanır. Para borçlarında mahsup. Türk Borçlar Kanunu madde 101 hükmüne göre birden çok borcu bulunan borçlu ödeme gününde bu borçlardan hangisini ödemek istediğini alacaklıya bildirebilir. Borçlu bildirimde bulunmazsa yapılan ödeme kendisi tarafından derhal itiraz edilmiş olmadıkça alacaklının makbuzda gösterdiği borç için yapılmış sayılır. Birden fazla borcu bulunan borçlu ödemek istediği borcu alacaklıya bildirebilir. Alacaklı borçlunun bildirdiği borca uygun ödeme teklifini kabul ettiği takdirde borçlunun yaptığı ödeme onun bildirdiği borca sayılır. Borçlu ödeme yaparken hangi borca ilişkin ödeme yaptığını bildirmezse, borçlu derhal itiraz etmediği takdirde ödeme alacaklının makbuzda gösterdiği borç için yapılmış sayılır. Borçlu makbuza derhal itiraz ettiği takdirde Türk Borçlar Kanunu madde 102'deki esaslara göre mahsuplaşma gerçekleşir. Türk Borçlar Kanunu madde 102 hükmüne göre kanunen geçerli bir açıklama yapılmadığı veya makbuzda bir açıklık bulunmadığı durumlarda ödeme muaccel borç için yapılmış sayılır. Birden çok borç muaccel ise ödemenin borçluya karşı ilk takip edilen borç için yapılmış olduğu kabul edilir. Takip yapılmamış ise vadesi ilk önce gelmiş olan borç için yapılmış sayılır. Birden çok borcun vadesi aynı zamanda gelmişse mahsup orantılı olarak, borçlardan hiçbirinin vadesi gelmemişse ödeme güvencesi en az borç için yapılmış sayılır. Borçlu hangi borç için ödeme yaptığını bildirmemiş, alacaklının verdiği makbuzda da bir açıklık yok ise ödeme borçlardan muaccel olan için yapılmış sayılır. Birden fazla muaccel borç var ise hakkında ilk takip yapılan borca sayılır. Muaccel borçların hiçbiri için takip yapılmamış ise vadesi en önce gelen, yani ilk olarak muaccel olan borç için ödeme yapılmış sayılır. Hepsi aynı anda muaccel olmuş ise yapılan ödeme hepsine orantılı olarak mahsup edilir. Borçlardan hiçbiri muaccel değilse en az güvencesi olana sayılır. Örneğin aynı anda muaccel olan iki borçtan biri kefalet ile güvence altında ise ödeme güvencesiz olan diğeri için yapılmış sayılır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.